أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. Sadakallahul azim. Evet arkadaşlar, az önce Mutaffifin suresinden ilk birkaç ayetini alıntılama yaptığım yerde insanların insanlar üzerinde sergilemiş oldukları tavırla ilgili önemli bir uyarı var. Bu nokta dikkatimi çektiği için, toplumda da yansımalarını çok gördüğüm için bu konu üzerinde size bahsetmek istiyorum. Giriş Kur'an-ı Kerim şöyle yapıyor. Veylül lil mutaffifin. Burada veil yazıklar olsun. Tabi veil tabirini Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde görüyoruz. İşte Maun suresinde Veylül lil musallin, namaz kılanlara yazıklar olsun diyor Cenab-ı Hak. Hümeze suresinde mesela Veylül li külli hümezetil lümeze, yani arkadan kaş göz işareti vesaire birbirine çekiştirene yazıklar olsun diyor. Burada da bir yazıklar olsun ifadesi mutaffifinlere, yani tarttıkları zaman tartıyı eksik yapanlara yönelik gelmiş. Yani ticarette, tartma işleminde, ölçüde hile yapanlar için yazıklar olsun tabirini görüyoruz. Tabi bu nasıl oluyor daha çok? Yani insanların psikolojisini inceleyen bir ayet. Devamında geliyor. وَاِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَاِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. Burada tartma işleminde iki taraf var. Bir satıcı, bir de alıcı. Yani müşteri ve satıcı. Eğer satıcı olursan ayrı bir bakış açısı var. Alıcı olursan, müşteri olursan ayrı bir bakış açısı var. وَاِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. Yani kendisi bir yerden, işte pazardan buğday, patates, soğan, domates aldığı zaman kendisi için bir şey tartıldığında gramına kadar dikkat ediyor diyor. 5 kilo patates verecek, bakıyor 4 kilo mu olmuş, 4,5 mu olmuş, 5 olmadıysa hopluyor. Tamam ey güzel insan, bu noktada hassassın. Senin aldatılman seni rahatsız ediyor. Ama ayetin devamında diyor ki وَاِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ. Evet, kâle ve vezene, yani tartmak, ölçmek. Ama kendisi işin başına geçip bu işi yapan, tartan kişi olduğunda ise ne yapıyor?
Yuhsirun, yani eksiltme yapıyor. Tam tartmıyor. 5 kilo vereceği yerine 4 kilo 900 gram veriyor. Dolayısıyla burada toplumda bir farklı bir olayı yorumluyor bize. Yani bu olay bizzat ticarette yaşandığı gibi toplumun birçok olayında da bunu görüyoruz. En basitinden mesela torpil olayı. Yani toplumda kime sorsan torpilden şikayetçi ama hangi ne denir referansla alınan iş varsa burada bakıyorsun insanlar torpille giriyor. Yani %90'dan %100'lere varan bir oran. O zaman sormak lazım. Herkesin torpilden şikayetçi olduğu bir toplumda nasıl herkes torpille işi giriyor. Demek ki burada insanların bir samimiyetsizliği var, bir ikiyüzlülüğü var. İşte Cenab-ı Hak kendi yarattığı kulunun bu yönünü iyi bildiği için ne yapıyor? Diyor ki hem kendiniz alırken, işlem yaparken dürüst olun, hem de kendiniz bu işlemi, yani satıcı olduğunuzda düzgün yapın. Ya da ne denir? İşte işe mi gireceksin? Yani torpilden rahatsızsan sen torpille işe girme diyor. İşte çevrenin bakımının güzel olmasını istiyorsun. Geliyorsun böyle güzel yerlere çöpünü atıyorsun ama birileri attığı zaman veyahut da çevrede rahatsızlık verici bir koku olduğu zaman, kapının önünde çöp biriktiği zaman rahatsız oluyorsun. O zaman sen niye aynısını yapmıyorsun diye uyarıyor. İşte bu işleri yapanlara Cenab-ı Hakk'ın cezası ne? Devamında geliyor. Elâ yazunnu ulâike ennehum meb'ûthûn. Evet, onlar sanmıyorlar mı? Ulaike ennehum meb'ûsun. Meb'ûs, ba'se fiilinden göndermek. Literatürümüze geçmiş. Ba'su ba'del mevt. Öldükten sonra dirilmek. Yani buradaki meb'us eskiden Osmanlıca'da da kullanıyorduk. Milletvekili yerine geçen, yani halkın gönderdiği vekil. Göndermek tabirinin bununla alakası ne? Hepimiz ölüyoruz. Kabirlere geçiyoruz. Kıyamet günü ne var? Tekrar diriliş var. İşte bu tekrar diriliş bizim meb'us olacağımız anlamına, yani hesap gününe gideceğimiz anlamına geliyor. Cenab-ı Hak diyor ki onlar mebus olacaklarını, yani gönderileceklerini bilmiyorlar mı? Ne için? لِيَوْمٍ azim. O devasa, o kocaman gün için, yani o hesap günü için gönderileceklerini bilmiyorlar mı? Tabi burada şu soru şunu ifade ediyor. O işlemleri yapanlar sadece işin dünyalık boyutunu düşünüyor. Daha çok kazanayım. Kazandığımda dünyada daha çok yaşanayım. Ahiret boyutu olmadığı için sen bu işi rahat yapıyorsun. Ama diyor ki Cenab-ı Hak, ahiret de var. Karşıma geleceksin. Öyle bir gün var. Yevmin azim. Daha dehşeti ne? Yevme yekûmun nâsü li rabbil âlemîn. İşte o gün insanlar kâme yekûmu, ayağa kalkarlar. Ne için? Li rabbil âlemîn. İşte şu gördüğünüz yeşilliklerin, güzelliklerin, dağların, bulutların, kainatın sahibi için ayağa kalkarlar. Kıyamet zaten köken olarak kâme fiilinden gelmiş. Kâme ne demek? Ayağa kalkmak.
Kıyamette de yani ben şu an ayağa kalksam kâme yekumu ayağa kalkarım. Tek başıma, ama kıyamette ifade edilen şey insan, hayvan ne varsa ölmüş, bitmiş hepsinin böyle bir dirilişi var, kıyameti var. Dolayısıyla bunu ifade ediyor. O dehşet gününü hatırlayın. Benle karşılaşacağınızı bilin. Ben sizden hesap soracağımı hatırlayın. Dolayısıyla insanları aldatmaya, samimiyetsizliğe ve ikiyüzlülüğe iltifat etmeyin diye bize bir mesaj var. Bu ayet beni çok etkiliyor. Bu vesileyle bulunduğum güzel ortam vesilesiyle bunları size aktarmak istedim. İnşallah istifade olmuştur. Ben de istifade etmişimdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm.